Hai, kita mau sahur. Sahurnya itu sekarang jam berapa? Jam enam kurang seperempat. Saat altı.
beş otuz sekiz.
Oh, dua puluh menit lagi jam enam imsak di sini. Kita sahur sahur. Aku punya ayam, mana nih ayam? Popeye. Nanti Popeye. Kayak bebek kali ya.
Burada on beş bin kişi var ha.
Ne?
Bunda on beş bin kişi var.
Hı hı. Yok, on beş bin kişi değil.
on beş bin takipçi diyor. on beş bin takipçi diyor hocam.
Aa, evet evet. Ama YouTube az değil.
Dün baktım seninkiler şey yapıyorlar. Canlı yayın yapıyorlar.
Hı hı.
Toplaşmışlar aralarında. Bir girdim bir, bir beş on saniye bir durdum. Baktım hiç farkıma bile varmadı. Hemen çıktım. Dedim bunlar ne yapıyorlar, ne diyorlar. Normalde hello baba, hello papa, apa kabar. <laughs> How are you? <laughs> How are you? Okay, thanks.
Bu nerede unuttum da.
Ellerini iyice yıka bak.
Hı.
Yağlı yağlı şey yapma, otur. Neyse iki gün arasında. En azından iki gün evde rahat rahat geçecek.
Doğru.
Bunlar da Kanada'nın evsizleri.
Hı?
Bunlar da Kanada'nın evsizleriymiş. Kanada'nın gerçek yüzü. Yani her yer. İsterse şey olsun, adamların para birimleri şey olsun.
Hı hı.
Bunlarda da var evsizler.
Bu ne?
Bunları Kanada'nın evsizleri. Homeless var ya.
Aha.
Gördün mü? Feratonin diye bir tane şey var açı. Uyuşturucu madde var. Onu içiyorlar ve öyle hareketsiz kalıyorlar saatlerce.
Nerede burası var mı? Bence de var burası.
Burada buraya henüz yeni yeni geliyormuş galiba.
Ha.
Hmm.
İstanbul mu? Bence de.
Türkiye.
Bence de var.
Bakıyorsun, ne anlamadım nasıl? Müslümanım diyor, süsüne püsüne bak. Ne diyorlar ya? Güneş bak, annem benim yanımda bak. Ya. Gitme ha.
Sahur mu? Altı buçuk mu? Beş buçuk mu?
Hı?
Imsak.
Burada yazıyor ya, çık benim aklım gökte. Yavaş.
Tam bitti. Tam bitti.
Ben madem emekli olmuşum, benim evimde oturma, evimde oturuyor olmam lazım. Başka işlerle meşgul olmam lazım. Emekli çalışır mı ya?
Senin ekmeği.
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan Allah belanı versin. Gidiyor.
Dia udah kenyang, sekarang aku makan. Hmm. Ayamnya makan pakai roti, nggak ada nasi. Kalau sahur pasti malas makan ya kan? Biasanya kalau sahur kayak gini ada suara apa namanya, beduk keliling, tapi ini nggak kedengeran karena udah mau imsak. Di puasa pertama di rumah baru. Puasa tahun lalu kita masih di rumah sebelah. Gitu teman-teman semuanya. Tuh sarapan seperti ini. Ya. Udah mau selesai, udah mau imsak. Aku mau nunggu sholat. Sekarang sudah. Terima kasih banyak udah ngikutin. Masih makan ini apa, jeruk. Terus minum.
Sudah. Terima kasih banyak udah ngikutin saya sahur hari ini. Suaranya agak kecil ya. Terima kasih banyak udah ngikutin saya sahur hari ini sama Baba Onur. Selamat menjalankan ibadah puasa untuk teman-teman semuanya di belahan dunia yang melaksanakan ibadah puasa ya. Semoga lancar puasanya dan diterima uh, ibadahnya. Sekarang udah mau selesai, uh, mau imsak, jadi saya mau siap-siap beres-beres ya. Terima kasih, bye-bye.